Günaydın canlarım, nasılsınız hepiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de çok şükür bomba gibiyim. İşten geldim. Ve kaç gündür yapmak istediğim bir şey var ve fakat yapamadım. Daha doğrusu fırsatım olmadı. Ee, babamgile gideceğiz şimdi. Babamgile gitmeden önce bu işlerimi halletmem lazım evde. Babamgil çağırmış bugün yemeğe. Aslında ben onları çağıracaktım. Böyle plan yapıyorduk. Bugün onlar çağırmış. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Oraya gitmeden önce biliyorsunuz ki havalar artık soğudu ve kışlıkları çıkartmanın vakti geldi. Ben fakat çıkaramadım kışlıklarımı bir türlü. Vaktim olmadı. Sabahleyin ceket falan alıyorum üstüme. İş yerimdeyken video çekmediğim için görmüyorsunuz. Yanımda ceket getirip götürüyorum. Soğuk olursa giyiyorum. Olmazsa normal hala devam ediyorum. Görüyorsunuz üstümde gömlek var. Bugün üşüdüm arkadaşlar. O yüzden kışlıklarımı ve mevsimliklerimi indirmenin vakti geldi. İki valizim var. Çok fazla bir kışlığım yok arkadaşlar. Olduğu kadar şimdi sizle birlikte onları indireceğiz. Valizden çıkaracağız. Sonra ben onları makineye atacağım. Babamgilden gelene kadar büyük bir ihtimalle durur. Durduktan sonra onları serip yatarım arkadaşlar. Şimdi hadi gidelim hep beraber valizlerimizi açalım. Gördüğünüz üzere valizlerim gardırobun üzerinde. Şu erkek kardeşimin askerlik kıyafetleri var arkadaşlar içinde. Niye odaklamıyor? Ha, odakladı. Ortadakinde erkek kardeşimin askerlik kıyafetleri var. Şunda ve şu küçük valizde benim kışlıklarım var. Hemen onları aşağı alalım. Valizlerimizi indirdik. Şöyle iki tane valizimiz var arkadaşlar. Öncelik olarak şunu kenara çekeyim ve şunu açmak istiyorum sizlerle birlikte. Ucunu bulabilirsem hızlı bir şekilde. Sanırım galiba buldum. Şöyle. Ama galiba bulamadım. Şöyle açıyoruz. Şöyle biraz aşağıya indireyim. Siz de net görün. Kışlıklar çıktı arkadaşlar sonunda. Gerçekten çok üşüyorum. O yüzden bunları çıkartmaya ihtiyacım var şimdi. Şöyle size tek tek göstereyim. Bunun iki tane rengi var. Bunları geçen sene almıştım artık. Geçen sene de değil, ondan önceki sene almıştım büyük bir ihtimalle, aynen. Şöyle bir tane uzun kazak tuniğim var. Bunların hepsini şimdi makineye atacağım. Ondan sonra kurusun. Bunun aynısının sarısı var. Huzur Giyim'de çalışıyordum arkadaşlar. O zaman videoya daha başlamamıştım. Evet, YouTube'a falan başlamamıştım. Bundan bir buçuk sene önce falan Emir'le ilk yeni tanıştığımız sıralarda. O zaman Huzur Giyim'de çalışırken almıştım bunları. Maaşımın yarısı kıyafete gidiyordu inanın ki. Bu da onun sarısı. Şöyle bunu da kenara ayıralım. Şöyle bir tane şeyim var. Ee, sivit mi diyorsunuz buna? Ne diyorsunuz? Şöyle göstereyim. Sivit tunim, sivit tunik. <laughs> Şu an adını bir türlü söyleyemediğim bir şey. Yani bir tane de bundan var.
Bunu da aynı şekilde Huzur Giyim'den almıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Bu da şöyle bir kazağım. Aslında ben bunu eşofman üstüne falan giyiyorum da bu bana artık büyük bir ihtimalle daralmıştır. Bunu olan birisine ayıracağım. Bu bana olmaz çünkü ben bir altı yedi kilo kadar bir miktar kilo aldım da o yüzden olmayacak. Şöyle bir ceketim var. Bunu sevmiyorum. Bunu da birine vereceğim büyük bir ihtimalle. İhtiyacı olan birine şöyle arkasından bağlamalı. Yarasa kol mu diyorsunuz kollarına, şu şekilde. Kolları var. Şöyle. Bunu da pek sevmiyorum arkadaşlar. Kullanır mıyım, kullanmaz mıyım hiç bilmiyorum. Ama aldığımdan beri sadece bir defa giydim. Başka giymek nasip olmadı. Şöyle normal bir tane boğazlı kazağım var. Kırmızı. Bu normal evde günlük giymek için. Bu boğazlar için daha erken ama olsun, çıkarayım, yıkayayım, kenarda dursun. Şöyle bir tane uzun yeleğim var. Ceket. Şöyle göstereyim size. Bunu normalde köy yerinde giyiyoruz arkadaşlar. Eş, eşofman üstüne falan. Bunu Emir'in annesi almıştı bana hediye. Nail annem. Sağ olsun o almıştı. Ama daha bir defa mı ne giydim? Onda fazla bir şey giymedim. Çünkü geçen sene oraya gittiğimde almıştı. En sevdiğim tuniğim arkadaşlar. En sevdiğim, şuna bakın. Kış geldiği için çok mutluyum bunun için. Şöyle bir tane uzun. Kolları şöyle balon. Kol uçları şöyle balon desenli. Bunu bayıla bayıla kullanıyorum. Ama tabii mont giydiğim zaman bunun kolları pek işe yaramıyor. O yüzden bunu da kenara ayıralım. Ben aslında kışlık bir şeyim yok zannediyorum ama bayağı bir şey varmış. Daha valizin birini açmadık. Bir de şöyle gri bir tuniğim var. Bu biraz kısaldı gibi sanki arkadaşlar. Çok ama çok sıcak tutuyor. Bu biraz kısa geliyor bana. Dizimin biraz üstünde kendimi rahatsız hissediyorum. Büyük bir ihtimalle bunu da vereceklerimin arasında ayıracağım. Şöyle bu da kenarda dursun. Şöyle bir tuniğim daha var. Bunu da geçen sene almıştım. Evet, seksen iki Salı Pazarı'ndan almıştım. Kolları bu şekilde. Kapşonu var bir de arkadaşlar. Kapşonu hiç güzel olmuyor şal yapınca ama olsun. Modeli ve deseni çok güzel. Bu da bayağı uzun, dizimin üstünde, tam dizim hizasında falan. Güzel oluyor yani. Bu kazağımı ilk videomda, çeyiz videomda gördünüz arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlarımız varsa çeyiz videomda var bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mavi kazağım boğazlı. Bu o videomda var. Çok yakışmıştı. Çok beğenerek aldım bunu da gerçekten. Ve fiyatını duysanız şaşırırsınız biliyor musunuz? Bunu ne kadar almıştım? Hiç unutmuyorum. on beş T L'ye almıştım burada Derimod'dan. O zaman indirime girmiş. iki üç defa yıkadım. İlk defa kazağımın birisi sünmedi. O da bu.
Bir tane daha var böyle yarasa kol gene bir tuniğim. Bunu da büyük bir ihtimalle vereceklerim arasına koyacağım. Çünkü bu pek hoşuma gitmiyor. Belki kız kardeşime verebilirim bunu. Kullanır mı bilmiyorum. Genelde kız kardeşim takım kullanıyor. Takım dediğim arkadaşlar şey hani e, altlı üstlü ben bazen giyiyorum ya takım. O şekilde uzun giymeyi, bol giymeyi tercih ediyor. O ben gibi pantolon tunik giymediği için e, kıyafet yönünden zevklerimiz biraz farklı. Hemen şu çantaya geçeceğim. Sizi sıkmadan. Bu arada siz kışlıkları çıkarttınız mı? Ben erken mi davranıyorum bilmiyorum ama ben üşüyorum. Bence vakti tam zamanı kışlıkların. Şöyle açalım. <laughs> Burası da rengarenk. Her renkten kıyafetim mutlaka vardır arkadaşlar. Bu nedir? Bu Emir'in kazağı. Bu nereden buraya karışmış bilmiyorum. Bunu görmezden gelin, tamam mı? Zaten Emir'in kışlığı yok yani burada. Hepsi Osmaniye'deydi büyük bir ihtimalle. Bu buraya gelirken getirdiği bir kaza. O yüzden kaldırmışım. Şuna bakar mısınız? Püsküllü püsküllü ya. Şu kazağın güzelliğine bakın. Tek sevmediğim özelliği neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu giyip evin içinde geziyorum ya. Bir yere oturduğum zaman veya bir yere kolum değdiği zaman şu püskülleri dökülüyor. O yüzden evin her yerinde bunu süpürüyorum inanın ki. Makinede yıkadığımda öyle bir şey olmuyor oysa ki. Bunun tuniği de vardı. Sonradan tuniğini almadığıma çok pişman oldum. Kolları böyle peluş peluş. Bunu çok beğeniyorum. Bunu da kaynanam almıştı arkadaşlar. O, o deminki gösterdiğim yelekle beraber. Şöyle normal bir tane kazak var günlük kullanım için. Bunu da ben aldım. Ben aldım. Bu biraz kısa geliyor. Bunu artık eşofman üstü diye kullanırım. Şöyle boyun boyun kısmında dantelleri var. Ve etek kısmında şöyle dantelleri var. Çok güzel bir kazak. Bunu da burada Fulla diye bir yer var. Yani alışveriş e, mağazası. Oradan aldım arkadaşlar. Galiba otuz dokuz doksan böyle bir şey almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da benim e, polar polar alt üstü takım var ya. Onun üstü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok tontiş değil mi ya? Böyle kalsın. İnanmıyorum, montlara geldik. Bu montumu geçen sene e, L C Waikiki'den aldım arkadaşlar. Deri bir mont. Bayağı bir ağır. Benden ağır, öyle söyleyeyim size. E, kış videolarım var. Biliyorsunuz bir önceki videolarıma giderseniz iki üç ay önceki videolarıma mutlaka bu montu üzerimde göreceksiniz. Bunu da L C Waikiki'den almıştım. üç yüz küsüre falan aldım galiba. Yo, üç yüz değil. O da videoda var. Galiba ben yüz seksen mi iki yüz seksen mi o O miktarda bir şey aldım ya. Tam hatırlamıyorum şu an. Bu montum da çıktı. Evet. Bunu da kenara. Aslında bunu daha çıkartmasam iyi değil mi? Bunu valize geri koyacağım. Evet. Bu fazlalık olmasın şu an evin içinde. Bunu valize geri koyayım. Böyle yağmur yağdığı zaman, gök gürlediği zaman, <laughs> kış tam geldi dediğim zaman çıkaracağım. Ee, burası Emir'in kıyafetleri. Buradan aşağısı Emir'in arkadaşlar. Bu da Emir'in deri montu. Şöyle bunları Emir'in kıyafetlerini çıkartmama gerek yok. Burada Emir'in askerlik kıyafetleri falan var en altta. Üsttekileri ben muhafaza etmişim kendi kendime. Bunları geri koyalım. Çünkü bunları kullanmayacağım şimdi. Kullanacağım zaman çıkartacağım. Bu mont makineye atıldığı zaman acaba bozulur mu, bozulmaz mı arkadaşlar? Bilenler varsa bana aşağıda yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Bu deri montlar makineye atılmıyor diye biliyorum. Hani kuru temizlemeye mi vereceğiz? Aslında kirli değil ama böyle bir, bir tur hani yıkansa güzel olacak gibime gidiyor benim. O yüzden ay arkadaşlar daha kışlıklarım var. Geçen sene valize sığmamıştı. Dolabımın içinde hala duran kışlıklarım ve kazaklarım var. Sivitlerimiz falan var. Onlar dolabın içinde şu an, o yüzden valizi açarken görünmediği için onları size göstermeyeceğim. İleriki videolarımda zaten görürsünüz. Sizinle bir de kışlık kıyafet alışverişine gideceğiz. Ee, geçen gün bir tane pantolon denemiştim. Böyle yırtıklı. Bu pantolonu da almıştım Yeşim Butik'ten. Bunu aldığım yerde yetmiş beş T L'ydi arkadaşlar. Böyle içi yırtıklı ama içi görünmüyor. Çok güzel bir pantolondu. Onu alacağım. Yanına birkaç tane de kazak almayı düşünüyorum. Alışverişe gideceğim en yakın zamanda. Mutlaka o alışverişte de birlikte olacağız arkadaşlar. Bu valizleri ben kaldırayım şimdi. Bu kışlıkları da hemen makineye atayım. Beyazlara atmıştım. Onlar durdu gelir gelmez. Onları serip bunları atacağım. Bunları babamgilden gelince büyük bir ihtimalle sererim. O yüzden arkadaşlar buraya kadardı videom. Ee, <laughs> ne diyeceğimi şaşırdım inanın ki. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Siz de kışlıklarınızı çıkarttınız mı? Sizin oralarda kış geldi mi bilmiyorum. Antalya Manavgat'ta kış geldi. Artık havalar soğudu arkadaşlar. O yüzden kışlıklarım çıktı. Bir de kışlık alışverişine gidersem mükemmel olacak. Çünkü kışlık bot falan almam gerekiyor. Onun için daha erken olabilir ama çoraptır, kazaktır vesaire şeyler alacağım. Onun için yine tekrar birlikte olacağız bu konu için sizlerle. Ee, videom buraya kadardı. Çok konuşup başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz videoma bir like atmayı lütfen çok görmeyin arkadaşlar. Gerçekten videolarım için emek göstermeye çalışıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Aklınıza bir şey takılırsa eğer aşağıda yorumlarda bana sorabilirsiniz. En yakın zamanda tekrar e, canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bana sorduğunuz sorular üzerine inşallah. O yüzden şimdiden herkes Allah'a emanet olsun.